İyi günler sayın izleyiciler. Bugün töngül pizzası tarifiyle karşınızdayız. Önce pizzanın hamurunu yapmakla işe başlayalım. Hamurumuz için gerekli malzemeler 525 gram un, 350 mililitre su, oda sıcaklığında su, 15 gram tuz, 2 gram yaş mayamız var. 525 gram un, ben bu bardaklarla, su bardağıyla ölçtüm. Bununla 4 su bardağı, bir de 4 su bardağından yarımdan biraz daha az alıyor. Yani 4,5'tan biraz daha az un konacak. Su ise yine aynı bu su bardağıyla 2 su bardağından bir çeyrek az. Hani o şekilde ölçerseniz, eğer ölçü bardağınız yoksa. 15 gram da tuz dedik. Bu da bir tatlı kaşığına denk geliyor. Silme tatlı kaşığı. 2 gram da yaş mayamız var. Bu da bir çay kaşığı kadar. Evet, şimdi öncelikle tuzla suyu karıştırmakla başlayalım. Evet, suyumuzu koyduk. Evet, tuzu da koyduk. Evet, karıştırıyoruz su ve tuzumuzu. Güzelce tuz erisin suyun içinde. Bir spatula yardımıyla karıştıralım güzelce. Daha sonra azar azar unumuzu katacağız. Unumuzu katarken krep kıvamında bir karışım olunca mayamızı ekleyeceğiz. Evet, şöyle bakalım. Eridi tuzumuz. Evet, azar azar ekleyelim. Evet, böyle topak unlar kalmasın, güzelce karıştıralım. Evet, şimdi mayamızı koyalım. Şöyle elimizde ezerek biraz. Evet, mayamız bir çay kaşığı kadar yeterli oluyor. Çünkü pizza hamurunun çok kabarmasını istemiyoruz. Çok kabaran bir hamur olmasını istemiyoruz. Evet, unumuzu eklemeye devam edebiliriz. Mayamız da karıştı. Yine azar azar ekleyelim.
Evet, toplanmaya başladı hamurum. Elle yoğurmaya geçebilir çünkü spatula ile artık zor dönüyor. Elim biraz unlayayım. Evet, şimdi hamurumuz toparlandı. Şimdi tezgahta yoğurmak için alalım. Tezgahımızın üstüne biraz un serpiyoruz. Evet, 20 dakika yoğurduk. Şöyle pürüzsüz bir hamur oldu elimizin ısısıyla. Gördüğünüz gibi. Evet, zaten şöyle parmak izlerimiz çıkıyor. Güzel, elimizin ısısıyla güzel bir hamur oldu. Şimdi zemine bırakalım. İkiye bölelim. Evet, şöyle.
Görünmüyor.
Şöyle katlayarak içe doğru düzgün bir yuvarlak oluşturalım. Unlanmış tezgahımıza bir tabağımıza alalım. Diğerine de aynı işlemi uygulayalım. Şöyle içe doğru katlıyoruz. Şöyle düzgün bir yuvarlak şekil veriyoruz. Evet, oyun hamuru kıvamında ele yapışmayan öyle bir elastik güzel bir hamur. Evet, pizza hamurlarımızı bir saat dinlendireceğiz. Bir tabağa koyduk. Üzerlerini örtelim. Un da üzerine serptim. Çünkü beze yapışmasın, mayalanacak. Şöyle örtelim üzerine. Evet, şimdi geldik kıymamızı kavurmaya. Ocağımızın altını açalım. Orta ateşte. 2 kaşık zeytinyağı koyalım. Bu yaptığımız kaşıkla. Evet, karıştırarak kavuruyoruz. Evet, kavurduk kıymamızı. Tatlı kaşığının ucuyla yarım tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da karabiber koyuyoruz.
Biraz bir çevirdikten sonra kapatıyoruz. Çok da kurutmayalım kıymaları. Suyuyla kalması iyi. Soğumaya bırakıyoruz. Evet, pizzamızın tabanına sürmek için domates sosumuzu hazırlayacağız. Domateslerimizi soyarak işe başlayalım. Evet, domateslerimizi soyuyoruz. Rondodan geçireceğiz. Domateslerimizin iç kısmını alıyoruz. Sulanma yapmasın diye hamurumuzda tohumlu kısmını. Domatesimizi soyduk. İçindeki çekirdekli sulu kısmı temizledik. Rondomuza koyduk. Şimdi rondomuzda çekeceğiz. Hamur kıvamına gelinceye kadar çekeceğiz. Sonra küçük bir tencerede hafif zeytinyağıyla biraz kavuracağız. Çekiyoruz. Evet, oldu. Evet, macun kıvamına geldi. Şimdi küçük bir tencereye alalım. Evet, tenceremizi alıyoruz. Çekilmiş domatesimizi. Evet, ocağımızın altını açalım. Böyle bir yemek kaşığı kadar hemen zeytinyağı ekleyelim. Evet, bir lezzet vermesi açısından bir tutam tuz koyalım. Az koymamızdaki neden hani tulum peyniri belki tuzlu olabilir. O yüzden tuzunu az koyalım şimdi domatesi. Evet, domatesimiz biraz pişti. Gördüğünüz gibi kırmızı bir renk aldı. Bir çay kaşığı kekik ekleyeceğiz. Şöyle güzel tepeleme. Pizzamıza güzel sosunda güzel bir tat veriyor. Bunu bir karıştıralım. Altını kapatalım. 3 demet maydanozumuz vardı. Onu yıkadım. Şimdi doğrayacağız. Saplarını bir ayıralım. Bunları da çay yapıyoruz. Evet, ince ince doğrayalım. Evet, geldik töngül pizzamızın malzemelerini karıştırmaya. İç malzemelerini karıştıracağız. 3 demet maydanozumuz var. Yıkadık güzel, doğradık. İnce ince doğradık hazır. 200 gram dana kuzu karışık kıymamız var. Kavrulmuş kıyma, tuz ve karabiberle kavurduk. Onu tabağımızın içine, maydanozun üzerine koyuyoruz.
Evet, bir kere bir alt üst edelim. Kıymalar bir maydanozlarla karışsın. Daha sonra 8 tane yumurtamız var. Onları kıracağız. Evet, 200 gram kıymamız vardı. Kavurmuştuk. Tuz ve karabiberle zeytinyağında kavurmuştuk. Onu doğranmış 3 demet maydanozumuza ekledik. Daha sonra 8 tane yumurta kırdık. Üçünü birlikte güzel karıştırdık. Kıyma, maydanoz ve yumurtayı güzelce karıştırdık. İç harcımız hazır. Evet, domates sosumuz da soğumaya devam ediyor. Evet, hamurumuza geçebiliriz. Evet, hamurumuzu alalım. Dinlendi hamurumuz bir saat. Önce bir tezgahımızı biraz un sepelim. Evet. Evet, ben tepsimin şekline göre açtım. Şimdi tepsimize koyalım. İç malzemesini o şekilde dağıtacağım. Evet, şimdi aldım hamurumu. Tepsime koyacağım. Evet, hazırladığımız domates sosumuzu öyle sürelim tabanına. Şöyle ortasından dışına doğru böyle daireler yaparak. Evet, fırında bir 3 dakika pişireceğiz. Ön pişirme yapalım. Fırın 200 derecede ısıtıldı. Alt üst fanlı ayarda. Ve orta 3. kısma koyuyorum. 3. tele orta kısma yerleştiriyorum. Tepsimiz fırından çıktı. Yanmasın diye altına bir tahta şey koyduk. Evet. Önce mozzarella'mı 100 gramını buna, 100 gramı diğerine ekleyeceğim. 2 tane oldu biliyorsunuz. Evet. Töngül içimizi de alalım. Üzerine. Evet, tekrar fırına koyacağız. 20-25 dakika pişecek.
Güzel eşit dağıtalım. Evet. Evet, fırınımıza koyalım. Evet, töngül pizzamız pişti. Evet, üzerine tereyağı gezdirelim. Rendelenmiş tulum peynirimiz var. Onu üzerine yayalım. Güzel sıcağıyla erisin. Evet, bu töngül pizzayı ilk ben denedim. Bakalım nasıl olacak? Yapanlar da beğenecek mi? Çok lezzetli görünüyor. Evet. Evet, kestik. Evet, töngül pizzamızı servis yaparken ketçap da koyabiliriz. Öyle de lezzeti çok güzel oldu. Daha değişik bir sunum oldu ketçapla. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler.